Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu'nun 8370 sayılı farklılaştırılmış akaryakıtlara ilişkin kurul kararında değişiklik yapılmasına ilişkin kurul kararı resmi gazetede yayımlandı. Buna göre karar kapsamında farklılaştırılmış akaryakıtlar için artık fiyat farkı uygulanamayacak. Kararın ek birinde yer alan farklılaştırılmış akaryakıt bilgi formundan DKA, diğer kodlu akaryakıt olarak kullanılacak mı? Evet, hayır ibaresiyle aynı formun altında bulunan kuruma diğer olarak bildirimi yapılan ve fiyat farkı uygulanan akaryakıt olarak satılıp satılmayacağına ilişkin bilgi ibaresi yürürlükten kaldırıldı. Söz konusu kararın ek 2'sinde yer alan farklılaştırılmış ürün bilgilendirme metninde yer alan fiyat farkı uygulanan akaryakıt sadece tüketicinin talebi doğrultusunda ikmal edilebilir ibaresi de yürürlükten kaldırıldı. Söz konusu karar 15 Mayıs'ta yürürlüğe girecek. EPDK'dan konuya ilişkin yapılan açıklamada dağıtıcı lisansı sahiplerinin farklılaştırılmış akaryakıt satışına devam edebileceği ancak akaryakıt istasyonlarında aynı tür akaryakıtlarda artık birden fazla fiyat olmayacağı belirtildi. Özellikle tüketici nezdinde oluşan belirsizliklerin önüne geçilmesi, ayrıca dağıtıcı ve bayilerin operasyonlarında kolaylık sağlanmasının kararın en önemli gerekçeleri arasında yer aldığı vurgulanan açıklamada şunlar kaydedildi. İlgili lisans sahiplerinin gerekli uyum çalışmalarını tamamlayabilmeleri amacıyla bugün resmi gazetede yayımlanan karar 15 Mayıs 2024 tarihinde yürürlüğe girecektir. Türkiye'de yaklaşık 13 bin bayi ile tüketicilerin akaryakıt ihtiyaçları en yüksek hizmet ve kalite standartlarıyla karşılanmaktadır. Akaryakıt kalite izleme sistemi ile akaryakıt bayilerinde ve depo akaryakıt kalite izleme sistemi ile de akaryakıt dolum terminallerinde kalite izlemesi aralıksız olarak sürdürülmektedir. Ayrıca EPDK, petrol piyasası mevzuatına göre dağıtıcı lisansı sahiplerinin %0,5 oranını geçmemek kaydıyla akaryakıtların özelliklerini iyileştirmeye yönelik çeşitli katkı maddelerini akaryakıta ekleyebildiğini ve söz konusu katkılama işlemi için kullanılacak katkı maddelerine ilişkin dağıtıcı lisansı sahiplerinin EPDK'yı bilgilendirme ve gerekli izinleri alma yükümlülüklerinde ise herhangi bir değişiklik yapılmadığı bilgisini paylaştı.